Evet, çok değerli İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Şube Müdürüm, Kadın Konseyi Kent Başkanımız, çok değerli emekli öğretmenlerimiz, çok değerli gençlerimiz, hanımefendiler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili gençler, Masıt kültürünü yaşatacak, öğretecek, öğrenecek kişiler sizlersiniz.
Kültürel öğelerimizi yaşatmak için gönüllü olarak bu kurslara katılmanız, anne, babanız, kardeşleriniz, akrabalarınız ve çevrenizdekileri bu kapsamda bugün burada siz değerli öğrencilerimize üç telli curamız ve 9-8'lik masıt kırığı oyun havalarımızı tanıtacağız.